Uzak bir şehirde her akşam çatıya çıkıp gökyüzünü izleyen küçük bir kız vardı. En büyük hayali kendi dileğini yıldızlara ulaştırmaktı. Ama herkes ona gülerdi. Yıldızlar insanları duymaz ki derlerdi. Bir gece kız eski bir uçurtma buldu. Onu tamir edip üstüne küçük bir not bağladı. Mutlu olmak için bir sebep ver. Uçurtmasını göğe saldı ama rüzgar sertti. İpi koptu ve uçurtma kayboldu. Kız ağladı, umudunu kaybetti. Aradan günler geçti. Şehrin diğer ucunda hayattan bıkmış, kimsesiz bir adam o uçurtmayı buldu. Üzerindeki notu okudu. Uzun zamandır ilk kez yüzünde bir tebessüm belirdi. Belki de ben o sebep olabilirim diye düşündü. O günden sonra adam kızı bulmaya çalıştı. Onu gördüğünde ise hiç unutmadan şu sözleri söyledi. Senin dileğini yıldızlar bana ulaştırdı. Kızın gözleri parladı. Çünkü bazen dilekler yıldızlara değil, insan kalplerine ulaşır. Canlar, abone olarak desteklerinizi esirgemeyin lütfen.